Evet, merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün bir özlü söz öğreniyoruz. Hayatımızda bize mihenk taşı olacak bir özlü söz ezberleyeceğiz. Bunu ezber yapacağız. Nasıl yaparsanız yapın, beni ilgilendirmiyor demeyeceğim. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Telefonunuza bunu kapak yapabilirsiniz. Odanızın bir köşesine şu şekilde benim yaptığım gibi yazıp yazıp asabilirsiniz buralara. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü özlü sözümüz bize hayatımıza mihenk taşı olacak. Bizi düştüğümüzde ayağa kaldıracak bir söz olacak. KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR. Biraz uzun oldu ama insanı neyi çağrıştırıyor? Hata yaptığın zaman hepimiz hata yapıyoruz. Vazgeçmemeyi. Vazgeçme, devam et diyor, değil mi? Bu bize lazım mı? Yani şimdi arkadaşlar bunların ne işe yaradığını bilmeyen yoktur. Ama ben kısaca şöyle izah edeyim. Mesela diyelim bir iş yapacaksınız. Ona güç bulamıyorsunuz. Ben mesela kendi hayatımda bir hata yaptım. O işte ya da olmadı, başaramadım. Yani çoğu insan gibi geri dönersin. Ama aklına bu ezberlediğin söz gelir. Ne gelir? KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR. Ben kazanmak istiyorum, o zaman asla vazgeçmemem gerekiyor. Devam Abdullah. Devam Ahmet, devam Mehmet, devam Sümeyye, artık Fatma, Ayşe, Hatice, kimsen? Anlatabiliyor muyum? Yani senin bu özlü sözleri öğrenmen gerekiyor. Neden? Her insan hata yapıyor. Sen de her hata yaptığında seni ayağa kaldıracak bir ilmin, birikimin olması gerekiyor. Kimseye ihtiyaç duymadan özgür olmak istiyorsun ya sen. O zaman bunu bilmen gerekiyor. Bunu bilmelisin. Bunu bilmezsen başkalarının fikirlerine hapis yaşarsın. Acabalarla yaşarsın. Kendi hayatını yaşamazsın. Başkalarının düşüncelerini yaşadığın için. Kendi düşüncen olmasını istiyor musun? O zaman şu videoyu sonuna kadar dinleyeceksin ve bunu ezberleyeceksin benimle beraber. Benim dedik yani <clears throat> benim de isteklerim var. Benim de kendime dediklerim var. Dediklerimden bir tanesi de bu olsun istiyorum. Eğer sen de bu olsun istiyorsan bunu dinle. Şimdi biz neyi öğrenmiştik burada? Aceleci sinek süte düşer. Değil mi? Bunu öğrenmiştik. Daha sonra bir gün değil her gün istersen olur. Bu ikisini öğrendik. Öğrendik. Şimdi üçüncüdeyiz. Peki devamında ben kendi adıma ne öğrendim? Bakın örnekliyorum. İnançla yaparsak olmazlar olur. Akıllı insan için her gün yeni bir yaşamdır. Kararsızlık insanı tehlikeye, korkaklık ölüme, cesaret ise zafere götürür. 5. Kitaplar bir tür zihin vitaminidir. Malcolm X 6.
6. Yani video çektiğimiz için şimdi burada akla gelmiyor da hani demeyin yani ya baksan adamın aklına gelmiyor. Yok öyle bir şey. Sen böyle bir noktada durduğun zaman o aklına geliyor. Yani başına hani oradan mesela diyelim ki inançla yaparsan olmaz olur. Artık kendine inancın kalmamış ama şu an mesela inançla yaparsam olmaz olur lafı aklıma gelmiyor diye düşünün. Hani oturuyorsun böyle kalıyorsun ya üf, yapamıyorum olmuyor falan. Oradan sana lazım ya, o bilinçaltına hemen sinyal gönderiyor beyne. Diyor ki inançla yaparsan olmazlar olur. İnan ve yap. İşte orada aklına geliyor. Yani şu an aklımıza gelmediğine bakmayın kamera karşısında vesaire. Sınırlarını bilmek istiyorsan sınırları zorlamalısın. 7, 7, 8 oldu herhalde. Ve bunun gibi daha fazlası aklımızda. İslam güzel ahlaktır. Ben güzel ahlak tamamlamak için gönderildim falan. Ve sizle beraber daha da öğreniyorum. En son ne öğrenmiştik? Dediğim gibi acele sinek süte düşer. Bir gün değil her gün istersen olur. Bunları öğrenmiştik. Şimdi neyi öğreniyoruz? KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR. Arkadaşlar bunu bir gün iki gün artık ne kadar kapasite nasılsa bilmiyorum ama zaten şu aralar evdeyiz. Şunu ezberleyin. Bakın düşünebiliyor musunuz? Böyle 365 günde 100 tane bizi ayağa kaldıracak kelime ezberlesek. Ya bak ne şimdi sayıyorum değil mi? Yorumda diyorsunuz ki ya ben senin kadar olamıyorum, senin kadar ben sabah ne yediğimi unutuyorum falan. Ama ne kadar böyle bir hani heves ediyorsunuz, hoşunuza gidiyor değil mi? Bak sayıyorum, inançla yaparsan olmaz olur. Sınırlarını bilmek istiyorsan sınırları zorlamalısın. İslam güzel ahlaktır, ben güzel ahlak tamamlamak için gönderildim. Kitaplar bir tür zihin vitaminidir. Malcolm X, akıllı bir insan için her gün yeni bir yaşamdır. Sınırlarını bilmek istiyorsan sınırları zorlamasın söylemiş miydik? Neyse. Yani daha bir sürü bir sürü sayarım da neyse. Hani nasıl hoşunuza gidiyor değil mi? Ben sayınca. İşte hani örnek olsun diye zaten sayıyorum, söylüyorum. Siz de böyle adam olun. Sayın, sayalım, böyle, böyle adam olalım. Sayalım ya. Ezberleyelim. Bunlar bize bir şey kaybettirmez. Hem bize ayağa diker hem de hani hayatta övünecek bir şeylerimiz olur. Ya bunca zaman geçirdin. Ne yaptın? Vatana, millete, kendine faydalı ne yaptın? Ne öğrendin? Ne vasfın var? Ne ismin var? Ne cismin var ya? Yani yiyip içip yatmaya mı geldin?
Lütfen kendine gel. Ayağa kalk ve diril. De ki ben bunu öğreneceğim. Öğren. Telefonla ekran resmi olarak yapabilirsin. Duvarına yazıp yapıştırabilirsin. Kağıda yazıp bir kenara koyup devamlı gözünün önünde kalmasını sağlayabilirsin. Bilgisayarın varsa bilgisayarın ekranına koruyucu olarak koyabilirsin. Ama bunu ezberlersin. Ya eline kağıdı kalem alıp devamlı bu sözü yazabilirsin. Hatta bir tane yazayım, neymiş? KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR. KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR. Ya nasıl yazdığının bir önemi yok. Sen zaten bunu 20-30 kez yazdığında, tamam mı? Yani yazmak önemli olan. Sesli bir şekilde oku. Bunu ezberliyorsun. Öyle de böyle de ezberliyorsun arkadaşım. Bak dün ezberledik mi? Nasıl ezberledik? Bak ben şu an ezberledim mesela. Bir gün değil her gün istersen olur. Aceleci sinek süte düşer. Ezberledik mi? Ezberleyebiliyoruz demek ki. Ya inan kendine. İnançla yaparsan olmazlar olur. İnan bir ilk önce. Ezberleyeceğim de. Yaparım ben de. Hadi bakalım. Yapacağız bunu. Ne dedik? KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR. Son 10 dakikalık video yapacağım bunu. 10. dakikaya kadar tekrarlayacağım. Beraber tekrarlayacağız. KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR. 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 Böyle böyle tekrarlayarak ezberleyeceğiz.
Ezberleyeceğiz. İnan kendine. KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR. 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 Ya ben bu videoları böyle uzun uzun yapıyorum, tekrarlıyorum. Niye? Hani görün yani, hani bu adam işte KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR deyip hani bize söyleyip de gitmiyor. Ben delilli hareket ediyorum. Ben delil adamıyım. Ben delilli bir şekilde gelirim size. Ben bu videoyu uzatırım, sizle beraber tekrarlarım ki görün. Hani size yap diyorum da kendim yapmıyor değilim. Bunun için ben bu videoyu uzatıyorum. Sizle beraber tekrarlıyorum. Yoksa içerik dolu. Açarım şuradan. Açarım. Yani zor bir şey değil benim için. Hani aklına ya bu adam videoları uzatıyor izlensin diye herhalde. Niye böyle bize beraber tamam söylesin gitsin. Hayır. Beraber yapacağız. Yoksa ben buradan işte başarı, bir dakika. Başarı ile alakalı kıssalar. Ne çıktı mesela? Şurada başarı sözleri, motivasyon veren. Evet, başarı ve motivasyon veren bir kanal olurum. Başarı sözleri veren ve motivasyon veren bir kanal olurum. Yani açılıyor şu an. Hatta bir dakika dur, bir dakika ya da durdurmayayım videoyu. Benim bir kanalım vardı burada. Başarı hikayeleri. <clears throat> Başarı hikayeleri. 100'den fazla başarı hikayesi. Evet. Cotent, Sutent, .com diye bir yer. Burada bir sürü işte kim var? Alibaba'nın kurucusu Jack Ma, akıllara durgunluk veren başarı hikayesi. Yaratıcı olmadığı söylenen gazeteden kovulan Walt Disney'in başarı hikayesi. Şimdi diyelim Walt Disney'i açalım bakalım. Değil mi? Açalım. Açtık arkadaşım. Gel bakalım Walt Disney'e. Evet. Yaratıcı olmayı söylenerek merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlere bir başarı hikayesi anlatacağım. Walt Disney'in yaratıcı olmadığı söylenerek gazeteden kovulan Walt Disney'in başarı hikayesi. Hadi bakalım. Karikatür filmlerinin öncüsü, Disneyland'ın yaratıcısı, 20. yüzyılın en yaratıcı beyinlerinden biri olarak bilinen Walt Disney, bu noktaya gelene kadar birçok başarılı insan gibi sayısız eleştiriye maruz kaldı. Öyle ki yaratıcılıktan yoksun olduğu söylenerek bir zamanlar çalıştığı gazeteden atıldı. Nokta. Yani yapabiliyorum değil mi arkadaşlar? Yani derdim izlenmek olsa bunlar gibi Yüzlercesi var burada. Açarım bunlardan okurum. Ama benim amacım size bunları kafanıza sokmak. Beraber öğrenmek. Sizinle beraber öğrenmek, size de öğretmek, kendim de öğrenmek. Amaç bu. O yüzden bu videolara bu kadar uzatıyorum. Konumuza dönelim. Ne dedik? Bunu mutlaka bir yere not alın lütfen. KAZANANLAR HİÇ HATA YAPMAYANLAR DEĞİL, ASLA VAZGEÇMEYENLERDİR. Bugün öğreneceğimiz konu budur. Kelime, özlü söz bizim hayatımıza mihenk taşı olacak konu budur. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.